Hepimizin hayatında vardır. Yapılacaklar listesinde aylardır duran o madde ya da başlamak için doğru zamanı beklediğimiz o harika proje. İşte bildiklerimizle yaptıklarımız arasında görünmez ama çok derin bir uçurum var. Gelin şimdi bu uçurumun sırlarına birlikte dalalım. Bu soru eminim çoğumuza çok tanıdık geliyordur, değil mi? Kafanızda her şey net, planınız hazır ama bir türlü o ilk adımı atamıyorsunuz. O can sıkıcı atalet hissi, o bitmek bilmeyen erteleme döngüsü. İşte adını koyamadığımız o boşluğun aslında çok net bir adı var. İşte o boşluğun adı bu, bilme, yapma uçurumu. Yani kısınca niyetlerimizle eylemlerimiz arasındaki o devasa boşluk. Fikirlerin, hayallerin eyleme dönüşemeden öylece asılı kaldığı o yer. Bu söz ne kadar da çarpıcı, değil mi? Burası çoğu hayalin sessizce sona erdiği yerdir. Yani hayallerimiz büyük bir patlamayla yok olmuyor. Hayır, yapmalıyım ile yaptım arasındaki o sessizlikte yavaş yavaş sönüp gidiyorlar. Ve inanın bu sessizliğin bedeli sandığımızdan çok daha ağır. Peki, madem ne yapacağımızı biliyoruz, neden o uçurumun kenarında takılıp kalıyoruz? Bizde harekete geçmekten alıkoyan o görünmez güç ne? Gelin şimdi bu eylemsizliğin arkasındaki psikolojiye biraz daha yakından bakalım.
Karşımızdaki listeye bir bakın. Eminim en az birkaçı size işte bu tam olarak ben dedirtecek. Başarısızlık korkusu, her şeyin mükemmel olmasını bekleme tuzağı, alıştığımız düzenin o tehlikeli konforu, bazen de yapılacak iş gözümüzde o kadar büyüyor ki bunalıyoruz, nereden başlayacağımızı bilemiyoruz. Ve belki de en sinsi olanı. Sürekli öğrenerek ilerlediğimizi sanıyoruz ama aslında yerimizde sayıyoruz.
İşte o en sinsi tuzaklardan biri. İlerleme yanılsaması. Sürekli kitaplar okuyoruz, videolar izliyoruz, harika planlar yapıyoruz. Kendimizi çok meşgul ve üretken hissediyoruz, değil mi? Ama aslında bütün bunlar sadece hazırlık. Gerçek ilerleme ne zaman başlıyor biliyor musunuz? O bilgiyi uygulamaya başladığımız, o ilk kusurlu adımı attığımız an.
O zaman şunu net bir şekilde ortaya koyalım. Asıl sorunumuz daha fazla bilgiye sahip olmak değil. Zaten ne yapmamız gerektiğini çoğunlukla gayet iyi biliyoruz. Asıl sorunumuz bilgi eksikliği değil, eylem eksikliği.
Peki tamam, sorunu tespit ettik. Bu eylemsizlik döngüsünü nasıl kıracağız? Cevap, düşündüğümüzün tam tersi bir yerde olabilir. Şimdi, bildiğimiz her şeyi alt üst eden o büyük fikre geliyoruz.
Size basit bir soru. Önce hangisi gelir? Harekete geçme isteği, o motivasyon hissi mi, yoksa eylemin kendisi mi? Çoğumuz spora başlamak için o ilhamın gelmesini bekleriz, değil mi? Ama ya denklem tam tersi işliyorsa?
İşte her şeyi değiştiren o kilit fikir. Motivasyon eyleme yol açmaz, eylem motivasyon yaratır. Bu o kadar önemli ki, tekrar ediyorum, eylem motivasyonu yaratır. Yani ilham perisini beklemeyi bırakıyoruz. Tıpkı bir arabanın marşına basmak gibi, o ilk küçük hareket, motivasyon motorunu ateşleyen kıvılcımın ta kendisidir. Ve bu sadece motivasyon için geçerli değil. Bakın, özgüven de öyle. Özgüvenli hissettiğimiz için harekete geçmeyiz. Harekete geçe geçe özgüven inşa ederiz. Cesaret de aynı. Korkumuza rağmen o adımı attığımız için cesur oluruz. Kısacası bu harika duygular eylemin bir sonucu, bir ön koşulu değil. Yani bu duyguların gelmesini beklemek, tren istasyondan ayrıldıktan sonra bileti almaya çalışmak gibi bir şey. Tamam, bu zihniyet değişimi harika ama lafta kalmasın, değil mi? Bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Teoriden eyleme geçmenin, yani o meşhur uçurumun üzerine somut bir köprü inşa etmenin zamanı geldi. İşte size o köprüyü inşa etmek için 3 sağlam anahtar. 1. Karar verin. Doğru zaman diye bir şeyi beklemekten vazgeçin. Doğru zaman sizin karar verdiğiniz andır. Yani şimdi. 2. Kusurlu olmayı kabul edin. Hatta sevin. Unutmayın, bir şeyde iyi olmanın tek yolu önce o şeyde bir süre kötü olmaya razı gelmektir. Ve 3. Tutarlı olun. Her gün attığınız o minicik, küçücük adımlar var ya, işte onlar uzun vadede devasa sonuçlara götüren en büyük kestirmedir. Peki bilmekle yapmak arasındaki o köprünün çimentosu ne? Adı ne? Disiplin. Yani canınız istese de istemese de yapılması gerekeni yapmak. Tıpkı profesyoneller gibi. Onlar ilham geldiği için değil, sadece zamanı geldiği için işe koyulurlar. Sonuçta her şey dönüp dolaşıp tek bir şeye bağlanıyor: eylem. İçimizdeki potansiyel ile hayatta kaydettiğimiz ilerleme arasındaki tek ve en büyük fark attığımız adımlardır.
Öyleyse bu bölümü bitirirken aklınızda sadece bu soru kalsın istiyorum. Mükemmel olmak zorunda değil. Büyük bir şey olmak zorunda da değil. Sadece düşünün, bugün, evet, hemen bugün atabileceğiniz o küçücük, o belki de biraz kusurlu tek bir adım ne olabilir? Sizi bilme durağından alıp yapma yolculuğuna çıkaracak o ilk kıvılcım nedir o?